Yıllar önce network marketing sektöründe bir denememiz olmuştu. Gerçekten çok uğraşmıştık. O dönemlerde hep aynı cümleler vardı. Bu işte milyon dolarlar var, köşeyi döneceksiniz, hayatınız değişecek. Toplantılar yapıyorduk, insanlara <laughs> anlatıyorduk ama insanlar çok haklı bir soru soruyordu. Peki siz ne kazanıyorsunuz? <laughs> Sistem dürüstlük üzerine kuruluydu. Yalan yok, abartı yok. Ben de sponsora sordum. İnsanlara binlerce dolar kazanacakları bir iş anlatıyorum. Ama bana soruyorlar, sen ne kazanıyorsun? Ben maaşımı <laughs> söylersem bana neyi anlatıyorsun demezler mi? Cevabı çok netti. Yalan söylemeyeceksin. Ne diyeceğim dedim. Şunu söyle dedi. Ne kazandığımı biliyor musun? Hayal bile edemezsin. 5 lira, <laughs> 6 lira. İşte hayatın gerçeği bu. Her işin bir emeği vardır. Her emeğin bir bedeli vardır. Bedelsiz zenginlik yoktur. Kim size kolay yoldan para vaat ediyorsa lütfen arkanıza bile bakmadan uzaklaşın. Bunu anlatıyorum çünkü birilerinin artık doğruyu söylemesi gerekiyor. Bu ne abi ya?
Başladı ya.
<laughs> Evet abi, harika olmuş.